Ne çok sarsıldı gönüllerimiz. Birlikte titredi yüreklerimiz. Sonsuzluk çiçeklerinin tohumları toprağa düştü. Sancılı gecelerden yaralı sabahlara uyandık. Aynı acıyla yandık, aynı acıya dayandık. Kenetlendi niyetlerimiz, dualarımız, aminlerimiz. Bir anne ağladığında ağladı bütün millet. Bir çocuk güldüğünde tebessüm etti bütün bir ümmet. Ey Rabbimiz, yardım et. Ey Rabbimiz, yardım et. Dayanacağız. Birbirimizin omzuna, mabetlerin gölgesinde saf saf duran dağlar misali. Duaya, Rabbimizin huzuruna, kudretine, rahmetine dayanacağız. Dayanacağız. Birlikle, beraberlikle, tek dilek ve tek yürek. İslam'ın harcıyla bağlanacağız, sımsıkı sapasağlam. Acıları dindirecek, yaraları saracağız. Zaman ki dayanışma zamanıdır. Yine bir Ramazan mevsiminin verdiği umutla, ufkumuzda beliren bir hilalin aydınlığında, minarelerden gülümseyen kandillerden gönüllere yansıyan inşirahla, huzurla, mahzun geceleri ağartacak, sahurla uyanan sabahlar, İftar vaktinin sevinci okşayacak incinen yürekleri, omuzlarımıza sekinet kuşları konacak, salatü selamlarla süslenen teravih namazlarında. Zaman ki paylaşmak zamanıdır. El uzatmak, darda kalmış herkese. Zekatla arınmak, sadakayla sadakati kuşanmak, fitrelerle bir kimsenin yüreğine dokunmak, karınca kararınca bir çorbaya tuz, bir sofraya ekmek, gönülden bir dokunuş, bir yetime yuva, bir yaraya merhem olmak. Bil ki azalmayacak malın kazancın, paylaştıkça çoğalacak. Biliyor musun, senin küçücük bir yardımını bekliyorlar. Bilsen nasıl seviniyor, nasıl dua ediyorlar.
Vakit, oruç tutma vakti, oruca tutunma vakti, İyilikle iyileşme, el ele dayanışma vakti. Kulak ver Rabbine, Rabbinin kelamını can kulağıyla dinle.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
Allah yolunda sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe iyiliğe eremezsiniz. Elbette ki yaralar sarılacak, gönüllerimiz birbirine derman olacak. On bir ayın sultanı Ramazan, şifa ve rahmetle sarıp sarmalayacak yeryüzünü. Ruhlar ferahlayacak sabır yağmurlarıyla. Derken, her zorluğun ardından gelen kolaylığın müjdesiyle, sıkıntıların gecesi bir seherle son bulacak. Ağaracak bir bayram sabahı. Dudaklarımızda yalnızca bir bayramın tebessümü ve tekbirleri kalacak. Yine bir Ramazan mevsimi. Yine ufkumuzda beliren huzur günlerinin nazlı hilali. Vakit, dayanışma vakti. Oruç tutma, oruca tutunma vakti. Ey vakitlerin en güzeli! Bizleri sımsıkı tut, bırakma kalplerimizi. Ramazan misafirdir, razı edip yolcula. Geleni razı et ki, gönderen razı ola.